Hepiniz evet arkadaşlar, hepiniz yepyeni Brawl Stars videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü Brawl Stars videomuzda arkadaşlar sizlerle beraber üç tane karakterimizi oynayacağız. Ama bu modda mı? Değil. Çünkü bir hakkımız kaldı arkadaşlar. Karakterleri göstereyim. Crow. Geçen videoda Leon, Mortis, Edgar ve şeyle oynamıştık. Leon, Mortis, Edgar bir de Chester'la oynamıştık. Onlarla oynadık arkadaşlar. Bu videoda da Crow arkadaşlar. Ben iki gün önce, iki gün veya üç gün önce tıraş olmaya gitmiştim. O zaman da İsmail annemin telefonunu alıp çıkartmış arkadaşlar Crow'u. Gerçekten çok sevindim. Nasıl çıkarttı bilmiyorum. Belli ki şanslı yaver gelmiş. Efsanevi star hediyesinden çıkmış. Bir önceki sezonun efsanevi star hediyesinde arkadaşlar. Şu sezonun bir öncekisi. Crow'la oynayacağız. Sadece Crow mu? Hayır arkadaşlar. Ben de Fang çıkarttım efsanevi star hediyesinden. O da şu aşamadaki şu star hediyesi. Arkadaşlar göstereyim gitmediyse. Yok. Şundan geldi arkadaşlar Fang. Fang, Crow ve son olarak da Tara arkadaşlar. Hepsinin şey düşük olabilir ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunlarla oynamak zorundayız yani. Başka karakter bulamadım bu videoda. O zaman şöyle şöyle oynayalım. Temizlik mi oynasak? Temizlik oynayalım arkadaşlar şöyle. Adını sen getir Tara'yla. Tara'yla başlıyoruz. En sona Crow sakladım arkadaşlar. Fang var bundan sonra. Fang'le tek hesaplaşma oynayacağız. Bizim takım bayağı iyi geldi arkadaşlar. Surge, Barley, Colt falan, evet. Böyle Tara'yla. Burada yükseliyor. Yükselme yok galiba. Evet, burada yükselme yok arkadaşlar. Şöyle saldırıyoruz. İki kişi yok edildi. Oh, evet bizim takım bayağı iyiymiş şu anda. Şöyle. Öldük. Dört kişi yok edildi mi? Öldük ama. İki kişi yok edildi rakipten önce. Bu arada maçlarımız kısa sürerse şunu söyleyeyim arkadaşlar. Tekrar tekrar gideceğiz. Ki çok da kısa sürecek ama çok da uzun sürecek gibi durmuyor. Mesela şunu da kestik şimdi. Dur, Jesse'yi kesemedik. Biriniz bir şey yapsanıza. Dayı dur. Emzi görmedim. <laughs> Bu yüzünden öldük. Bu maç hızlı bitti arkadaşlar. Hem de aşırı hızlı bitti. Durun şimdi bakalım kaç dakika olmuş. Hastalarım yavaş yavaş geçiyor. Şöyle bakıyoruz. üç dakika olmuş arkadaşlar. Bence bayağı kısa.
Yüz kredi alıyoruz. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. Kaze.
So much chaos.
Bir tane deneyelim eğitim alanında. Benim çok hoşuma gitmedi. Bir de ultra efsanevi miydi neydi? Onun gibi bir şey arkadaşlar. Yani böyle benim ne yalan söyleyeyim harbiden pek de hoşuma giden bir şey olmadı arkadaşlar Kaze.
Forgive my intrusion. I mean no harm. A gentle movement like the wind.
Şöyle daha çok saldırıyor arkadaşlar. Ultra efsanevi miymiş neymiş?
A ghost leaves no trace.
Ama bence öyle bir şey olmayı çok hak etmiyor ya. Ya ben çok beğenmedim, yalan yok. Ama bak şimdi menzili değişti. Dur la dur, yanlışına bastık. Heh. Normale döndü arkadaşlar. Şimdi şu gücümüz gelsin, hemen değiştirelim modumuzu. Ulti farklı mı oluyor bilmiyorum arkadaşlar bunu atınca. Yok, ultisi farklı.
My soul fades into darkness.
Yine böyle görmüş olduğunuz gibi bir karakter. Benim de dediğim gibi çok hoşuma gitmedi. Bir de beş bin beş yüz kredi verilmez buna.
Oh dear.
Bu kim ya? Bir numara. Neyse. Şuna beş bin beş yüz kredi verilir mi? Bence verilmez arkadaşlar. O yüzden de almayacağım. Ben Piper'ımı açıyorum güzelce. Tara ile hemen bir maç daha giriyoruz arkadaşlar. Temizlik beşe beşte. Görmüş olduğunuz gibi. Bundan sonra arkadaşlar çok daha daha girmeyi düşünmüyorum. Bundan sonra Fang, ondan sonra da Crow arkadaşlar. Kim arıyorsa bilmiyorum kimin aradığını, daha yeni biri aradı. Benim sonu bir on yedi numarayla falan bitiyor da çok.
First takedown. Double takedown.
Evet. Evet, iyi ki ışınlandık. Lan dur la dur. Bak bunlar daha pro gelmiş ya. Yeniyorlardı. Bibi eşitledi, dur. Bu sefer rakip daha pro geldi. Evet, ben de zaten bir maç daha girmeyi düşünmüyordum. Çünkü bayağı uzun olur o zaman da. Şöyle şu hepsini de tuttu. Oy. Dur bak. Şöyle ikisi de gelsin. Evet, şuna hasar veriyoruz. O arada rakip hala dört. Şöyle iki kişi yok edildi. Yine. Oha, herkes iki kişi yok edip yok edip durdu aga, ben anlamadım. Neyse en sonunda kazanmış olduk. Bu maç öncekinden çok daha hızlı bitti. O yüzden hemen dakikamıza bakıyoruz. Ben max beş dakika falan olduğunu düşünüyorum. Yani şu ana kadar toplam. altıymış. Jojo kim ya?
Ee, şimdi şunu da almaya çok yakınız bu arada. Bu da bir star hediyesi. Sırada kim vardı arkadaşlar? Ha, Fang. Fang'le de beş leveliz ama bununla temizlik oynayacak mıyız? Hayır. Fang'le de hadi ne oynayalım? Tek maç yapmak için soygun oynayalım. Soygun hani kasaya falan ateş ediyoruz. Birazcık uzun sürebiliyor ya bazen. Onun için arkadaşlar bir de bunlar daha zor. Çünkü bazen kulenin kalkanı oluyor bir tane arkadaşlar. O daha çok zorluk çıkartıyor ama Crow'un leveli diğerlerine göre daha yüksek. Yani o daha çok bot, botlarla karşılaşmayabiliriz Crow'da. Vay, yine de botlarla karşı karşıya değiliz ha. Şöyle kulelerine ilk saldırıyı biz yapalım değil mi? Bakın gördünüz mü, sekiyor arkadaşlar. Fang çok güzel ya. Aşırı. Fang'i ben çıkarttım söylediğim gibi. Crow'u İsmail çıkarttı. Tara'yı neyle aldın diye soracak olursanız Tara da krediyle geldi arkadaşlar. Hatta ondan kalan krediyle Rico, ondan kalan krediyle de şeyi al alacağım. Piper alacağım. Yani Rico'yu da aldım. Bakın şimdi azıcık canım yüklensin ne yapacağım. Of dur, olmadı olmadı olmadı. Arada duvar vardı, olmadı. Arada duvar olmasaydı olurdu. İkisinden sekerdi ama yine de öldüremeyebilirdim çünkü zaten canım azdı. Kendini ne zannediyor ya? Aa, sekiz byte kesti. Sen de geberdin dayıcığım. Sekiyor. Görmüş olduğunuz gibi bir kestik. Ben bunun Fang'in çok bot olduğunu düşünmüyorum. Çünkü altı rütbeyi geçtik. altı rütbeyi geçince botlar gidiyor diye biliyordum ben arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam yani öyle olması lazım diye tahmin ediyorum. Oy, Fang dur, daha ne yaptı? Aga dur ama şuraya bir girelim. Oha, hasar bile veremediniz daha oğlum. Olamaz. Biz yine öldük ya. Biz de dakika başı ölüp duruyoruz ama ölmediğimizde de bayağı kill çekiyoruz. Bu sekiz byte'ı kesti. Şöyle ikisini de keselim diyecektim ya. Olmadı. Bu arada şu anda tam olarak dokuz dakika oldu. Yani vakit bayağı ilerlemiş durumda. Sallıyor. Uzaktan da saldırıyor işte Fang görmüş olduğunuz gibi. Daha çok daha hasar veriyor normalde ama olsun.
Olamaz, dur. Ha, gel sen buraya. Oha, o bizi kesti. Nasıl oldu anlamadım ama bu maçta bitti arkadaşlar. Devam diyoruz.
Let's focus on me.
Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyoruz. on üç maç kazan görevini bu maçta yapamayabiliriz. Bayağı bin tane veriyormuş ama olsun.
Buttery.
Şimdi Fang bitti. Sırada arkadaşlar son olarak Crow'umuz var. Bu arada Fang'imiz de altı levelmiş. Crow yedi level görmüş olduğunuz gibi. Yani botlarla karşılaşmayacağız Crow oynarken. Şu bir. Evet, şimdi tek hesaplaşma mı girsek ya da tek hesaplaşmaya girelim ya. Zaten bu videoda da çok vaktim yok, onun için uzun olmasını istemiyorum. Max on beş dakika arkadaşlar ki hem vaktim olmadığı için hem de izleyebilin diye yani. Çok uzun olmasın diye.
Let's settle this beef.
Crow'umuz max arkadaşlar bu arada, gördüğünüz mü onu çok net bir şekilde gözükmüştür diye tahmin ediyorum. Yani bayağı hasar veriyor. Şöyle durun, yükü alalım. El Primo varmış orada. El Primo'yu kesme zamanı o zaman. El Primo eğer dibime gelirse şu kalkanı basacağım. Şunun gibi. Bu arada biz El Primo'dan daha çok hasar verdik şu anda. Af be. Frank kesti. Ama ben şimdi senden intikam almaya geliyorum Frank. Dur da dayı ya da vazgeçtim, gelmiyor. Ama sen de peşimi bırak ne olursun. Hayır durun, herkes bana niye saldırıyor ya? Patlayacak mısırlar da lütfen patlasın. Görmüş olduğunuz gibi kestik. Hayır dur, olamaz. Dur ha, iyi ateş etmedim neyse ki. Böyle Jessie'ye kesinlikle ölmek istemeyiz. Ama eğer sıkıştırırsa Stu'yu ölüyor Jess. Ki sıkıştırmasına da izin vermedim. Çünkü ben de ona hasar veriyorum. İlla beni kesecek ha. Görmüş olduğunuz gibi ben de ne güzel kaçıyorum değil mi arkadaşlar? Haksız mıyım yani? Frank dışında hanginiz geliyorsa gelsin aga. Sen işte bana saldırıyorsun ya. Ondan sonra yine Frank. Abo! Dibinde ultiyle kaçacaktım, olmadı. Dibinde ultiyle kaçacaktık, olmadı. Ama sizce bu kadar kısa mı? Hayır. Çünkü bu Crow benim en çok sevdiğim efsanevilerden birisi. O yüzden bir el daha oynayacağız. Hadi ödül av olsun. Dükkanda içerik üreticisi kodunu unutma mı ne yazıyordu daha yeni şurada? Jael. Pearl Colt Crow.
I smell a rat.
I've got the recipe for destruction.
Brawl Stars çekmeye de başladık arkadaşlar bu arada, görmüş olduğunuz gibi. Yani bundan önce de bir tane videomuz vardı. Söylediğim gibi onda Leon, Fang, e, Edgar, aman dur. Leon, Crow ölür bu arada. Killim çaldı Pearl. Leon, Edgar, Fang, e, Leon, Edgar, Fang öldük ya. Ya bir hatırlayamadım gitti, dur. Leon, Edgar, Fang, Chester'a. Onlarla oynamıştık. Ne oldu lan Pearl, işte öyle kill çalarsan öyle de ölürsün. Anladın mı? Öyle kill çalmayacaksın işte. Ayıp oğlum kill çalma. Uy, çok iyi hamle. Sonrasında öldürdü ama o bu arada bizim zehrimizi ölmüş arkadaşlar. Biz kestik. Bizim zehrimizi ölmüş o. Arda arda mükemmel hamleler yaptıktan sonra ölsek de çok bir şey fark etmez. Hesaplaşmada ne güzel dayandık ama. Zıplayacaktım ya. Ultiye bastım, zıplayamadım. Aa. Bunu da kaybettik. Bunu da kaybettik. Yapacak bir şey yok. Demek ki Crow'la da kaybetmek kaderimizde varmış. Ama ben yine de çok iyi oynadığımı düşünüyorum. Kapatmam gerekme gerekiyor. Görüşmek üzere.